Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yapmış olduğum toka modelini göstereceğim. Bir tanesi hafif kalın, diğeri de ince bir toka oldu. Şu şekilde arkadaşlar. İkisi aynı model. Birinin ipinin ince olması, birinin de kalın olması dolayısıyla farklı gözüküyorlar şu an. Yoksa ikisi aynı model. Şimdi bu tokaların yapımına geçiyoruz. Bir toka lazım arkadaşlar. Ben bu renkte bir toka kullanmayı tercih ettim. Hani böyle yaptığımızda uyum sağlaması açısından. Bir toka yeterli olacaktır. üç buçuk numara tığ kullanacağım. Daha yine geniş durması açısından. Öncelikle arkadaşlar bir sık iğne yapıyorum. Ondan sonra dört adet zincir çekiyoruz. dört adet zincir çektim. Şimdiki olay şu şekilde arkadaşlar. İki defa sarıyoruz. Çok sıkmadan bir, iki, üç diye bitiriyoruz. İki defa sarıyoruz. Bu model oldukça kolay. Herkes kolaylıkla yapabilir. Affedersiniz. bir, iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. İki defa sarıyoruz. İki defa sardığımızda da bir, iki, üç diye getirelim. Bu şekilde arkadaşlar. Biraz yakından göstereyim. bir, iki, tokadan geçir, buradan çıkart. Çok sıkmadan arkadaşlar. bir, iki ve üç.
Şimdi devam ediyoruz. İki defa sarıyorum. Evet arkadaşlar, sona doğru geldik. Şöyle bakıyoruz. Birazcık daha yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, sona geldik. Şurayı birleştirdiğimizde tokamız bitmiş olacak. İlk başta dört zincir çekmiştik ya. Üçüncü zincirimize batırıyoruz. Şuradan çekiyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip kesiyoruz. Şunu da aşağı doğru getirelim.
Şu taraftan. Şu iki ucu da birbirlerine bağlayalım arkadaşlar. Bu giriş, bu da sonuncu ipimiz. Şuradan kesip şu ipleri böyle arkadaşlar ipimizi kaybettirip tokamızı kullanıyoruz. Bu rengimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Sanki bu daha güzel oldu ve daha tok durdu. Şu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tokalarımın bitmiş hali bu şekilde. Bir tanesi ince oldu, bir tanesi hafif kalın oldu. Hatta şuradakini daha çok beğendim. Bu da güzel oldu ama bilmiyorum, bu daha bir güzel durdu. İpinden kaynaklı olsa gerek. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, toka modelim bu şekilde oldu. Eğer tokalarımı beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.